Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye iki bin beş hakkındaki düşüncem videoma hoş geldiniz. Evet, haftayı iki bir galip kapatan bir mavi takım var. O zaman biz de mavi giyiniriz diyoruz. Çok e, tebrik ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet, ilk oyunu kırmızı takım bir sıfır önde kapatmış olabilir ama ikinci e, oyunda e, jürilerin yaptığı tadımlardan sonra mavi takımın beraberliği yakalaması ve üçüncü oyunda da e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ye- sevmiş olduğu yemeklerin ve onun türevlerinin yapılmış olması mavi takımı bir tık daha öne attı. Yani ne oldu? iki bir mavi takım haftayı galip kapatmış oldu. Buradan Muratcan'a sesleniyorum. Muratcan daha kaptanlık oyunu bittikten sonra, hatta challenge'dan sonra, yok challenge'dan önce şöyle bir şey söyledi. Bu hafta üç sıfır kırmızı takım alacak dedi. Yani <laughs> her şey denildiği gibi olmuyor değil mi Muratcan bak. <laughs> Mavi takımın gücü. <laughs> Yani Onur'un kaptan olması, Barış'ın orada olması, Ayla'nın orada olması, Gizem'in oradan kırmızıdan maviye geçmesi maviyi daha da güçlendirdi. Ben aşırı derecede mutlu oldum. Gerçekten çok tebrik ediyorum mavi takımı. Ellerinden geleni yaptılar. Keşke üç sıfır bitseydi de Onur bugünkü e, süzgeç oyununu oynamadan direkt diğer haftaya geçmiş olsaydı. Yani e, şöyle kavgaya girersek, bir kavga var biliyorsunuz. O kavgaya gireceğimi söylemiştim. Yani bir kere e, bu Sezer'le Barış arasındaki kavganın tam noktasını anlamadım. Dip noktasını bilmiyorum. Kesin Barış haklıdır da. Tam dip noktasını bilmiyorum ama yani o gün bugündür Sezer'in böyle bir Barış'ı ezikleme, Barış'ı yukarıdan bakma, tepeden bakma, bir ego besleme, böyle bir huyları var. Yani bu huylar hiç hoş değil. Kendi açımdan söylüyorum. Zaten e, devamlı söylüyor ya, e, üslup, üslup, üslup. Üslubu en son hani konuşacak insan sensin Sezer. Kusura bakma buradan. Öyle yani. Hani e, bir kere şöyle bir durum var. Şimdi orada Gizem haklı. Herkes kendi tabağını anlatsın. Yani niye bir insan karşı tarafın yemeğini aşağılar ki? Onlarınki baget ekmeği, somon ekmeği falan böyle yapıyor. Kardeşim, herkesin evinde tost ekmeği yok böyle. Yani hep herkes böyle yapmıyor senin gibi. Normal ekmeği keserler. İki tane somon ekmeğin dilinin arasına kaşar da koyar, sucuk da koyar, basar makinede yer yani. Herkesin evinde tost ekmeği yok. Yani burada e, aşağılamaya girme yani. Ben Gizem'i haklı buluyorum. Ondan sonra tamam, mavi takım kaybetmiş olabilir, sinirler gerilmiş olabilir. Bunu ben çok iyi anlıyorum. Ama yani böyle bu kadar aşırı yükselinecek bir durumda yoktu yani.
E, maksat Sezer'in üzerine gitmekti bence. Hani ben Çağatay'ı da anlamadım. Yani Çağatay sen niye araya giriyorsun? Bırak. Sezer'le Gizem aralarında hallederler. Bırak. Ondan sonra Mert'in Barış'a farklı bir tondan konuşması. Mert sana ne oluyor kardeşim? Kaptansan kaptanlığını yap. Çocuk sana ayarlarınla oynayacağım dediği zaman sadece hani e, ne dedi? Ne demek istiyor? Hani ben seni bozacağım demeye çalışıyor. Yani işte yemek alırsan işte eğer eşleşirsek seni yenerim tarzında bir şey söylemeye çalışıyor yani. Benim nezdimde böyle. Ama sen e, Sezer'in bandında gidersen e, böyle de cevap alırsın yani. Kusura bakma. Ki ben seni severim yani. Ee, iyidir, iyisin, güzel yemek yapıyorsun. E, lütfen egoist olma Mert. Lütfen kendi yolunu kendin çiz. Başkalarının çizmesine izin verme yani. Ah, yani Çağatay'ın bu kadar yükselmesi çok yanlıştı bence. Yani Sezer'in de zaten dokunma bana diye bağırması. Kimsenin sana dokunmaya niyeti yok Sezer, boş ver yani. Dokunacak bir insan değilsin zaten. Boş ver gitsin. Hani e, söylemeye çalıştığım şey şu. Burası bir yemek yarışması, tartışma programı değil. Bunu her videomda söylüyorum. Lütfen pro, e, psikolojisini, psikolojinizi yüksek tutun. Lütfen yemeklerinize kendinizi verin. Ondan sonra kaşık da alırsınız, gecenin yemeğini de yaparsınız. Ondan sonra işte dün Ayten ablanın ödül oyununda yaptığı gibi birinci olursanız diğerlerinin işte e, süresini de belirlersiniz. Hani az tartışma, az kavga, daha çok yemek, daha çok psikoloji. Anlatabildim mi? Bu kadar basit. Yani ikinci e, oyuna geldiğimizde açıkçası Tanya'yı gördüğüme çok sevindim. Aa, Alican'ı gördüğüme çok sevindim gerçekten. Sefa'yı gördüğüme çok sevindim. Aa, eski yarışmacıları görmek beni çok mutlu ediyor. Önümüzdeki hafta bakalım kimler gelecek. Ben Azize abla gelsin <laughs> istiyorum. Bunları dalarım. <laughs> Ben Azize abla gelsin istiyorum. Burcu gelsin istiyorum. Aa, Mert gelsin istiyorum. Milhan gelsin. Gerçekten. Aa, eğlen, eğleniyoruz yani. Öyle eski yarışmacıları görünce eğleniyoruz. Ee, yani bir de şöyle bir şey var. Mesela Sümeyye ile Çağlar abi arasında geçen diyaloğu da ben anlamadım. Ha, bu kadar tartışılacak bir nokta yok. Ama şu, şu var, bunu her zaman söylüyorum. Tabak geçiyorsa, bir kişinin tabağı geçiyorsa ona oy atılmaz. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Ben orada bir yarışmacı olsam ve benim takım arkadaşımın tabağı geçse ben gidip ona basmam. Ben gidip onu söylemem. Bu yanlıştır. Bu daha sonraki yerlerde aynı takıma düşerseniz o arkadaşınızın olur da potadan çıkarsa o arkadaşınızın sizin potaya gitmenize sebep ol, olabilecek sözleri söylemesine neden olabilir. Yani sizin tabağınız geçmiştir ama der ki sen de bana atmıştın der, çat diye yapıştır, ya da sen beni göndermiştin der, çat diye seni gönderir potaya. O yüzden e, ben şunu söylüyorum. Tabağa geçeni yazmayın.
Tabağa geçen yazılmasın. Ha, üç oyun yapmıştır. üç oyunda üçte bir yapmıştır, yazılır. üçte sıfır yapmıştır, yazılır. ikide bir, ikide sıfır yapmıştır, yazılır. Ama ikide iki yapmışsa, üçte iki yapmışsa, üçte üç yapmışsa o kişi yazılmaz. Ben bunu adaletsiz olarak algılarım. Bunu çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım potadan neler olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Tabii bu akşam bir de süzgeç oyunu var. Umarım Ayla ve Onur, hatta Özkan paçayı kurtarırlar ve yukarı çıkarlar. Benim e, isteğim budur. Ki yarın potadan umarım Barış çıkar, Sümeyye çıkar. Ee, onların çıkmasını istiyorum. Ee, çünkü onlar benim için çok e, değerli ve yollarına devam etmelerini istiyorum. Barış'ın kendini toparlamasını istiyorum. Laflarına dikkat etmesini istiyorum. Birazcık daha diline sahip olursa ve yemeğine odaklanırsa yapamayacağı hiçbir şey yok. Sümeyye de birazcık kendini toparlasın. Psikolojisi birazcık çöktü gibi. Kendini toparlarsa yemeğini güzel çıkaracağına adım kadar eminim arkadaşlar diyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Video bu kadardı. Bundan sonraki video tabii ki de e, eleme gecesi ve kaptanlık oyunu ile ilgili olacak. Salı akşamı e, dört tane özel konuk var. Çok eğleneceğimize inanıyorum. Onu da videoya ekleyeceğim. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin düşüncesi değişiktir, farklıdır. Ama bana katılırsanız, katılıyorsanız çok teşekkür ederim. Ben de sizin fikirlerinize her zaman açığım, eleştirilerinize her zaman açığım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.